<clears throat> Bir dakikadır. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Minecraft oynuyoruz. Oyunun sesini kısayım biraz. Evet arkadaşlar, madende kalmışız en son. Arkadaşlar ben video atmayınca sıkılmaya başladım. Hani bugün biraz daha çok fazla video atabilirim yani. <laughs> Yani video atmayınca sıkılmaya başladım. Önceden video atarken sıkılıyordum. Mesela geçen videoyu çekerken birinci seriyi ama serinin birinci bölümünü çekerken ama şimdi öyle olmuyor arkadaşlar. Video çekmek istiyorum. Daha fazla çekmek istiyorum. Ve arkadaşlar videonun bir düzeni müzeni olmayacak. <laughs> Karma karışık video atacağım maalesef. Neyse arkadaşlar, bence bizim bu madende daha işimiz kalmadı. Ben bu madenden hemen çıkıp geleyim. Nasıl çıkacağım? Arkadan çıkacağım büyük ihtimal. Hepinize görüşürüz. Şimdi ben çıkıp geliyorum. Lan yanacağım. Heh. Ben çıkıp geleyim arkadaşlar. Ya tıklayamıyorum durdurma tuşuna. İlla durmam lazım. Arkadaşlar ormandan çıktım. Şimdi böyle bir yerdeyiz. <clears throat> Arkadaşlar burada Allah, yağmur yağmaya başladı ya. Bu arada Akif de geldi dünyada ben çıkarken. Aa, şurada gösteriyor zaten altta XP olduğun yerde. Ona gidiyorum şu an. Ako'ya doğru gidiyoruz. Ako zaten gelecekti de Atlas gelmeyecekti ama kavga ettik Akif'le az önce. Lan niye diğer tarafa doğru gidiyorsun? Şöyle baş. Tövbe estağfurullah. Babam bize bazen eşşoğlu beş diyor arkadaşlar, o yüzden ondan öğrendim. Neyse gidelim şöyle bir onun yanına. Ako'nun yanına. Ato! Yok lan Ako! Koş koş koş. 0 kilometre gidiyoruz ya saatte ya. Şu hıza bak. Bir tekne yapsam aslında var ya. İyi olurdu. Vın vın vın. Rın rın. Aa, Ako'nun ismi gözüktü. Madene mi iniyor o? Evet, alta doğru kazıyor sanki. Suyun altında mı acaba? Ako. Aa, boğuluyor. Ne yapıyorsun? Aga hiç mi görmedin? Niye görmüyorsun?
Tövbe estağfurullah. İnsan bir tepki verir ya. Şuraya blok koyalım. Şuraya da koyalım. Hop. Bir daha hop. Tamam, kurtulduk sonra. Yukarı çıkalım. O nerede? O gitmiş. Yukarı çıkmış. Allah blok. Al lan. Ne vuruyorsun lan? Vurdu bana. Namussuz ya. Sen git. Aşağı. Oh canıma değsin. Kaç kaç. Lan bloğum bitti. Kaç. Dur dur dur. Kılıcım mılıcım yok mu? Hayır, sadece baltam var. Geldi yine. Vuruyor. Lan. Oha. O nasıl vuruyor? Saklandım buraya. Koyun ya, korkuttun beni koyun. Ya arkadaşlar ne yaptı ya? Ne yapıyor bu? Al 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 al. Arkadaşlar böyle bir şey planlamadık biz. Git. Ha, odun kırıyor. Değişik ya. Allah Allah. Ben de demir pişireyim. Lan yanlış blok koydum. Ah. Al şunu, bunu koyalım. Eritelim demirlerimizi şimdi. Şöyle koyduk. Şimdi ocağımı korumam lazım. Bir şey almasın içinden. Gelen demirleri hemen alacağım. Kırarsa da var ya çok bozulurum. Atarım yani direkt sunucudan, o kadar diyorum. Neyse arkadaşlar, ben şu demirleri alıp geleyim. Arkadaşlar tüm demirleri güvenli bir şekilde alamadım maalesef. Yani Akif birini aldı hemen ama sonra geri verdi. Şimdi ne yapsak acaba Akif'e? Akif'e bir chatten yazayım. Ne yapacağız yazayım. Ne yapacağız? Gönderdim. Kısılalım bari yazdım. Bakayım o ne yazacak. Vurma mal. Lan niye küfür ediyorsun? Küfür etme, videodayım.
Anne videodayım, bir dakika. Annem geldi odaya. Anne Akif vurma mal yazıyor. Videodayım ama ya.
Selam beyler.
Tamam yazdı şimdi. Ya. Anne ya. Tamam ya. Videoyu durdurmadım anne bu arada.
Tamam, sorun yok.
Arkadaşlar acaba Akif ne yapacak şimdi? Nereye gitti o? Ha burada.
Akif'i sinirlendirmiştim az önce.
Ya demirleri mi çalıyor?
Birbirinizi sinirlendirmeden oynayın ama. Olur mu?
Tamam. Arkadaşlar Akif'ten gizli benim acil bir demir set olmam lazım. Anladık videoda olduğunu. Neyse arkadaşlar biz Akif'le çok mu şey olmayalım. Şimdi demir set yapabilecek kadar demirim yok muhtemelen. Ben yine başından göğüslük, pantolon, bir de kılıç yapsam aslında yeter bana. Şimdi kaç demirim var? Bakalım. Şunları da alayım. Aslında demir zırh yapabiliyorum tam. Tam etti. Lan. Lan bak. Allah'ım.
Ne oldu kız?
Saldırıyor bana.
Kim?
Ako.
Yunus'tan bir canavar.
Neyse arkadaşlar biz şöyle kask yap. Ya demirlerim yetmedi. 2 tane daha lazımmış. Olsun. Olsun. Demirlerim bitti. Yanlış hesapladık. Neyse en azından demir setimiz var. Biraz. Bir de engelledi beni yapmayayım diye ya. Allah Allah. Evet. Ama arkadaşlar benim daha çok elmas toplamam ve bir köy bulmam lazım. Ama köyü nasıl bulacağım bilmiyorum. Havayı düzelt. Neden? Hile olur.
Biraz sonra çağıracağım seni yemek yemeye, tamam mı?
Tamam. Bu arada 8 dakika olmuş arkadaşlar. Ha, düzelt yazıyor. Tamam be. Ne ağladın be.
Kim ağladı?
Hayır ya, havayı düzeltmem için yalvardı bana.
Tamam, düzelt sen de.
Düzelttim ama hile olur.
Aa bir dakika, kalkan yapabiliriz. Evet. Kalkan. Kalkan. Nasıl unuttuk? Bir dakika, odunumuz var mı? Allah belanı ya. Odunumuz yok. Neyse hemen toplayalım, yanımızda ağaç var zaten. Baltamız da var. O bayağı toplayalım. Gel yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar sanırım benim bir yemek molası vermem lazım. Lan çalma odunlarımı ver. Video az kaldı. Birazdan kapatacağım. Gelirim. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen bir kalkan yapalım. Kalkan nasıl yapılıyordu? Bir dakika, şunları oduna, meşe kalasına dönüştürelim önce. Çam kalasıymış bu da. Meşe kalası yaptım. Şöyle yerleştirelim tahtalarımızı. Bir dakika, böyle miydi? Yok. Şuralarda da vardı ya. Abi yanlış anladık olayı, bir dakika. Ya bir dakika, buradan yapalım. Bak böyle yapılmış. Ha. Tamam, yaptım bir tane. Alalım crafting table'ımızı ve artık bir kalkanımız da var. İşte burada. Bu arada arkadaşlar 11 dakika oldu. Şimdi ben bir yemek molası verip gelmem lazım. Ama neyse arkadaşlar, burada videoyu kapatayım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ama maalesef bu videoda pek gelişemedik. Ama bugün 2-3 videoda atarım muhtemelen. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Let's go.